Değerli izleyenler, hayırlı akşamlar. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Dünkü yayınımızın başlığı Doge istilasıydı. Aynı öngördüğümüz fiyatlara geldi. Bugünkü yayınımın başlığı da Doge şovu. Değerli izleyenler, birçok analistin, YouTuber'ın insanları Doge'den soğutmak için elinden geleni yapmasına rağmen halk, insanlar bunu dinlemedi ve Doge rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Adeta bir halk isyanı. Evet, Doge işte fakirlerin neredeyse ekmek kapısı oldu ve <clears throat> insanlar Doge'de analistleri dinlemeyerek, efendime söyleyeyim, almaya devam ediyorlar. Neden? Çünkü defalarca insanları sattığına pişman etti. Evet değerli izleyenler, bu arada kandil gecemiz mübarek olsun. Şimdi insanları defalarca sattığına pişman etti. İnsanlar sattılar ve birçok insan sattığı yerden bir daha alamadı. Şimdi veya bu tedirginlikle biraz iniş görüp, efendime söyleyeyim, panikleyip sattılar. Esasında bu YouTuber'lar birçok insanın zarar etmesine sebep oldular. Ağır bir vebal altında kaldılar. Neden? Çünkü analizlerini doğru yapmıyorlar. Yani Dogecoin'in işte avantajları şu anda en ünlü, dünyanın en meşhur insanı, en çok üzerinde ilgi çeken insanı, efendime söyleyeyim, Elon Musk Doge'nin reklamını yapıyor ve arkasında duruyor. Yani Elon Musk kadar şu anda popüler başka bir insan yok. Çok etkili insanlar üzerinde. Gerçekten etkili. Öteki taraftan amblemiyle sempati topluyor. Daha önce zaten fiyatı da küçüktü. Oradan da bir avantajı vardı. Bunun üzerine arkadaşlar ne eklendi? Arka arkaya kırdığı rekorlar eklendi. Yani ocağın sonuna doğru bir başladı. O günden bugüne, yani Ocak ayından Mayıs ayına kadar defalarca rekor kırdı. Ve doğru düzgün geri vites yapmadı. Ve sık aralıklarla birçok kripto paradan çok daha fazla kar verdi. Alsatından da kar verdi. Şimdi 5 aydır Birçok analist buna direnip hala insanları tedirgin etmekle uğraşıyorlar. Ayıptır, günahtır. Evet, yani Doge'nin şimdi efendim projesi yok diyorlar. İyi de kardeşim, yani projesi olan birçok paraya da 10 bastı, 20 bastı, 50 bastı. Yani ya onun projesi işte dünyanın en popüler insanının bu kripto parayı dünyanın en popüler kripto para haline getirmesi. Aa işte bu proje. Yani küresel sermayenin projesi bu. Projenin babası. Ne zaman efendime söyleyeyim şeyde bir kırılma olsa, kripto para sektöründe insanlarda bir iştahsızlık olsa, Doge tersine hareket ederek, rekor kırarak insanların kripto para sektörüne olan iştahını artırıyor. Aslında kripto para sektörünü kurtarıyor. Can simidi oluyor. Şimdi bu analistlerin bunu analiz edememeleri gerçekten hani ülkemizde efendim körlüğün, inatçılığın bir göstergesidir. Yani bizim ülkemizdeki insanlar duygusal. Zamanında nasıl olsa bunu kötülemiş. Efendime söyleyeyim. Bir daha artık tükürdüğünü yalamamak için görmesine rağmen efendim eski söylemiş olduğu sözün arkasında durmaya devam ediyor. Ha ben şunu çok seviyorum bakın. Zamanında mesela burada gene popüler yayıncılardan bir tanesi uzak durun demişti. Sakın girmeyin demişti. Şimdi döndü. Olumlu yayın yapıyor. Efendime söyleyeyim. Analizini yapıyor. Ondan sonra verdiği efendime söyleyeyim artık ciddiye alıp analiz yapıyor ve analizlerini de güzel yapıyor. Şimdi ben bu tip insanları seviyorum arkadaşlar. Yani bu nedir? O insanda kibir olmadığının alametidir. Kibirli insan hatasından dönmez. Kibirli insan hatasını gördüğü halde o söz ağzımdan çıktı diye, o söz benim ağzımdan nasıl olsa bir kere çıktı diye sözün arkasında inadına durmaya devam eder. Yani sözünün yanlış olduğunu anlasa bile. Şimdi bugün keyifli bir gün. Hem kandil gecesi hem işte ligde çarşı karıştı. Beşiktaş'ın yenilmesiyle ve Fenerbahçe'nin maçı çevirmesiyle ortalık iyice karıştı. Şu anda 3 takımın da şampiyonluk ihtimali var. Bunlar içerisinde Galatasaray'ın şampiyon olması için Beşiktaş'ın 2 maçta da puan kaybetmesi gerekiyor. Fenerbahçe'nin şampiyon olması için de her iki maçı kazanıp Beşiktaş'ın bu maçlardan bir tanesini kaybetmesi Fenerbahçe'ye yetiyor. Bu da ligin son 2 haftasını oldukça renklendirdi.
Önümüzdeki hafta eğer Beşiktaş yener, Fenerbahçe puan kaybederse Beşiktaş şampiyonluğunu ilan eder. Ama Fenerbahçe'nin yenmesi durumunda şampiyonluk ligin son haftasına kalır. Veya işte her iki takım da yener, Beşiktaş yenilirse bu sefer yine 3 takımın birden şampiyon adayı olduğu bir son hafta izleriz. Şimdi neyse, programımız spor programı değil. Değerli izleyenler, Dogecoin'de gördüğümüz 6 lira 25 kuruşa geldikten sonra Ethereum'un rekor kırmasına ve Bitcoin'in sert bir şekilde yukarı çıkmasına rağmen efendime söyleyeyim çok da geri vites atmaması, desteğinde sağlam durması bana sanki böyle hani 1 dolara gidecekmiş gibi görünüyor. Yani insanlar ellerindeki Doge'yi satmıyorlar. Bu kadar efendim <clears throat> en şöhretli iki tane kripto paranın çok güzel hareketler yapmasına ve birçok altcoin'in güzel hareketler yapmasına rağmen. Şimdi şöyle genel bir analiz yaparsak 6 Mayıs saat 23.27 itibarıyla Bitcoin 59.453,63 dolar civarlarında oldukça güzel bir fiyat hareketi. Ethereum 3845 dolar, 4000 dolara gidecek gibi görünüyor. Biz ne demiştik? 4000 dolar, 6000 dolar arası 2021 yılı içerisinde fiyatlanmasını öngörmüştük. Öngördüğümüz doğrultuda gidiyor. Yani burada öngördüğümüz doğrultuda gitmeyen hemen hemen hiçbir kripto para yok. Yani şimdi şöyle bir 700-800 abone olsam, 900 bin abone olsam burada ne öngörülerde bulunacağım aklınız şaşar. <laughs> Ama beni coşturmuyorsunuz. Şimdi dominasyon, yani Bitcoin'in bu kadar fiyatlanmasına rağmen 59 bin doları geçip böyle rekor kıracağı sinyalini vermesine rağmen 46.08.
Yani daha önce de zaten defalarca rekor kırmasına rağmen dominasyon artık geri geri aşağı doğru sürüklenmeye başladı. İşte altcoin'lerin şovu başladı. İnşallah, yani ben ümit ediyorum ki altcoin'ler artık Bitcoin'den hani pazar payını böyle %50'nin altında kalıcı hale getirirler. Kripto para sektörünün toplam değeri şu anda 2 trilyon 416 milyar dolar. Yani ben demiştim 2,5 trilyona, oradan da 3 trilyona doğru gidiyor. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizleri ki sınırlı varlıkların altın, gümüş, efendime söyleyeyim platin, paladyum ve kripto para gibi sınırlı varlıkların en önemli rakibi, dünyanın en güvenilir yatırım aracı. O da 1.588. Bu 1 nokta, efendime söyleyeyim, malum 31 Mart'ta altının sert yukarı çıkmasıyla birlikte bu da sert yükselmişti. 1.749'a çıkmıştı. Oradan aşağı doğru 21 Nisan'a kadar sürüklendi. 1.554'e. 21 Nisan'dan sonra tekrar yukarıya doğru dalgalı bir seyir izliyor. Ama kripto para sektörü artık Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinden ayrıştı. O kadar da fazla etkilenmiyor. Dolar 8 lira 23 kuruş, 8 lira 20 kuruş, 35 kuruş bandında gidiyor geliyor. Altın 1830 dolara aheste aheste çıktı. 1700 doların altına inmişti. Oradan kademe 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 yükseldi. Dediğimiz gibi arkadaşlar, altın baskılanmasına rağmen hani o kadar çok piyasada para basılıyor ki hepsi bundan nasibini alacak. Yani burada istenmeyen, benim hani öngörüm, küresel sermayenin istemediği altının sert ve hızlı bir şekilde yukarı çıkması istenmiyor. Şimdi gümüşün de biz onsunu 27 dolar 43 sent olduğunu görüyoruz. Ben hani gümüşün 27 doları net bir şekilde geçtikten sonra, yani 27, 50, 70 gibi, bundan sonra biraz daha böyle sert fiyatlanmasını bekliyorum. Aynı şekilde platinin de bu önümüzdeki günlerde daha sert fiyatlanmasını bekliyorum. Platin ve gümüşün altından daha fazla kar vermesini bekliyorum.
Şimdi kısa vadede bizim dikkat etmemiz gereken evet, Def 2 EAS diyor. Kısa vadede arkadaşlar şu anda sert hareketler yapan kripto paralara dikkat edersek, onları doğru yerlerden alıp satarsak, bunlar mesela şu anda Dogecoin, efendime söyleyeyim, Ethereum, Bitcoin, ondan sonra AVAX ve AAVE, efendime söyleyeyim. Hani yaptığı gelgitlerle günlük efendime söyleyeyim sıcak para veriyor. Ama işte bunların içerisinde hani AAVE, ondan sonra AVAX ve Polkadot'un, AVAX'ın Polkadot, LINK, ondan sonra işte bunların ben önümüzdeki günlerde piyasa şartları olumlu gittiğinde güzel fiyatlanacağını düşünüyorum. Buradan Ethereum'un 4000 dolara gideceğini, ondan sonra Bitcoin'in bir rekor test edeceğini düşünüyorum. Şimdi bu arada hani uzun süre bekleyen diğer kripto paralarında efendime söyleyeyim önümüzdeki günlerde yine sert hareketler yapacağını, CHİLİZ gibi, Holo gibi, işte BitTorrent, Tron gibi kripto paraların da efendim sırasının gelip sert hareketler yapmasını bekliyorum. Bu arada hareket beklediğim bir diğer para ENJ. ENJ bir türlü efendime söyleyeyim beklenen hareketi henüz daha yapmadı. Yani Sinetics'te biraz kıpırdadı. Ama henüz gene benim daha hala beklediğim hareketi yapmadı. Yani kripto para sektöründe çoğu olumlu ama benim yayınladığım liste efendime söyleyeyim genelde hani öyle çok sert bir şekilde aşağıya inmez. İnse de insanları uzun süre bekletmez. Zamanında biraz bekletenler oldu. Hani AAVE, Sinetics, ONU, Jomp gibi paralar Ethereum'un gaz ücretlerinin artmasıyla biraz sıkıntı yarattı ama bu sıkıntıyı yani %1100, 1200 kar verdikten sonra yaptı ki biz daha bu kar vermeden önce hani bunları yayınlarımızda belirtmiştik. Hani bu listeyi. Ethereum'un gaz ücretlerinin düşmesiyle bunlar da tekrar hareketlenmeye başladı. Paramızın Tether'de durması, şimdi paramızı arkadaşlar Tether'de tutmak dolar almak gibi. Paramızın dolarda durması gibi. Burada eğer doların değerleneceğini öngörüyorsak tabii paramızı Tether'de tutmak, hani dediğim gibi dolarda tutmak gibi. Yani dolar mı değerlenecek, Türk parası mı değerlenecek? Orada düşüncemiz neyse paramızı orada tutarız.
Yani eğer düşüncemiz doların değerleneceği yönündeyse parayı Tether'de tutmak mantıklı. Türk parasının değerleneceği yönündeyse o zaman parayı Türk parasında tutmak mantıklı. Şimdi onun dışında arkadaşlar abone sayımız artacağına eksiliyor. 578'den 576'ya indi. Lütfen abone olup yorum yapıp işte beğeni tuşuna tıklayarak kanalımıza destek olalım. Hep beraber burada bir hani Kripto Salim ailesi olarak efendime söyleyeyim yürüyelim. Şimdi elhamdülillah hani sağlığıma da kavuşuyorum. Bu ilerleyen günlerde efendime söyleyeyim hani böyle tam zindeliğime de kavuşursam, sizden de destek görürsem burada hani çok güzel analizler yaparım. Geçmişte yaptık. Birçok şeyi arkadaşlar insanları fazla bekletmeyecek şekilde biz çok güzel sinyaller verdik. Holo'nun sinyalini tam vaktinde verdik. CHİLİZ'in sinyalini tam vaktinde verdik. Doge'nin sinyalini vaktinde verdik. Defalarca verdik hem de. İlk pump'ta da verdik. İkinci pump'ta da verdik. Üçüncü pump'ta da verdik. Burada Ravenjoy'un sinyalini zamanında verdik. Yani böyle benim gibi analist bulamazsınız. Kıymetini bilin. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar diliyorum.